Merhaba, bugün sizlere uyuşturucu suçlarında çok önemli bir delil olan kriminal raporlar ve özellikle parmak izi ile D N A incelemesinden bahsedeceğim. Uyuşturucu dosyalarında kolluk tarafından ele geçirilen paket, poşet ya da uyuşturucu madde üzerinde yapılan kriminal incelemeler dosyanın gidişatını doğrudan etkileyebilir. Peki bu raporlar ne anlama gelir? Eğer maddenin bulunduğu poşet, ambalaj veya kutu üzerinde şüpheliye ait parmak izi ya da D N A tespit edilirse bu durum suçla bağlantıyı güçlendirir. Özellikle ticaret suçlamalarında bu deliller önemli rol oynar. Ama dikkat! Çoğu dosyada kriminal raporda şüpheliye ait parmak izi ya da D N A bulunmaz. Yani madde ele geçirilmiş olsa bile kimin kullandığı ya da kime ait olduğu netleşmez. İşte bu noktada savunma devreye girer. Örneğin şüpheliye ait hiçbir biyolojik iz yoksa sadece ihbar veya soyut beyanlara dayanarak mahkumiyet verilmesi hukuka aykırıdır. Yargıtay'ın pek çok kararında kriminal bulgu olmaması sanık lehine değerlendirilmiştir. Ayrıca bazı durumlarda parmak izi veya D N A tespit edilse bile bunun hangi tarihte bırakıldığı belli değildir. Dolayısıyla suç tarihiyle bağ kurulması her zaman mümkün olmayabilir. Sonuç olarak uyuşturucu suçlarında kriminal raporlar hem savcılık hem de savunma açısından kritik bir delil niteliği taşır. Parmak izi ve D N A incelemesinin varlığı ya da yokluğu çoğu zaman beraat ile mahkumiyet arasındaki farkı belirler. Unutmayın, her dosyada kriminal raporun ayrıntılı incelenmesi ve çelişkilerin ortaya konulması etkin bir savunmanın en önemli parçasıdır.